Merhaba arkadaşlar, Deep Information kanalına hoş geldiniz. Bu videoda farklı bir format ile karşınızdayız. Adını son zamanlarda sıkça duyduğumuz S üç yüz füze sisteminden bahsedeceğiz. İyi seyirler. S üç yüz sistemi ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında büyük sanayi tesislerini, askeri üsleri düşman uçaklarına karşı hava savunma amaçlı olarak Sovyetler Birliği'nde geliştirilmiştir. Rus yapımı karadan havaya füze savunma sistemidir. Balistik füzelere karşı da etkili olan S üç yüz günümüzün en gelişmiş hava savunma sistemlerinden birisidir. Radarları aynı anda yüz hedefi takip edip on iki hedefe kilitlenme yeteneğine sahiptir. Sistem beş dakika gibi kısa bir zamanda ateşe hazır hale getirilebilir. Saatte on yedi bin iki yüz seksen kilometre hıza çıkabilir, sahip olduğu yüksek hız sayesinde ise savaş uçaklarını ciddi anlamda zorlar. Etkili menzili ise yüz yirmi ile altı yüz kilometre arasındadır. Patriot füzesinin yaklaşık olarak iki katı. İtici gücü ise yarı aktif radar güdümlüdür. S üç yüzün kötü yanlarından birisi de itici gücünün yarı aktif radar güdümlü olmasıdır. Bu füzelerin yanıltılması ısı güdümlü füzelere göre daha kolaydır. Mesela manevra kabiliyeti ortalamanın üzerinde bir uçakla size kilitlenmiş bir füzenin kilidini rahatlıkla kırabilirsiniz. Hatta son anda ani bir manevra ile füzenin size eş geçmesini sağlayabilirsiniz. Ayrıca üzerinde radar alıcısı bulunan her araç tarafından füze kilitlendiği andan itibaren füzenin varlığı da tespit edilebilir. Bu da gerekli önlemleri almak için size yeterince zaman verir. Yine de S üç yüz füzesi arka arkaya iki tane atıldığı düşünülürse bu füzelerin dünyanın en iyi hava savunma sistemlerinden bir tanesi yapıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip abone olmayı unutmayın.